Bey Wheels, we play to win. So launch them out and let the battle begin. Gotta crash them, blast them out of the sky. Our destiny is ours to decide. In our world, there are bays unexplored, powerful rivals and battles in store. Let the games begin, the team will fight to the end. Bey Wheels go together, defend. Sometimes it's unreal, but you just gotta deal. It's always the same when you're up against the game. Bey Wheels, we play to win. So launch them out and let the battle begin. Gotta crash them, blast them out of the sky. Our destiny is ours to decide. Bey Wheels.
Rüyaymış. Vay canına. Neden rüyamda yine o günü gördüm ki ben? Buna inanamıyorum, olamaz.
Karar turnuvasında Estrella takımıyla Dominators karşı karşıya. Sıradaki maç son derece önemli. Üçüncü maç bugün gerçekleşecek. Leon Jake'e karşı. Bey Wheels'ın geleceği bu kapışmaya bağlı. Sakın kaçırmayın.
Hadi fırla! Şimdi saldır! Serpent! Hepsini kenara savur. Seni affetmeyeceğim. Seni affetmeyeceğim Leon Fierce. Maçta itibarımı sarstın. O günden beri Dominators takımının oyuncusu olarak saygınlığım yerle bir oldu. İntikamımı alacağım. Mutlaka alacağım. Leon Fierce, kolla kendini. Hayır! Durun! Scorpion'u rahat bırakın. Ben Sting değilim.
Seni yenip kırılan gururumu geri alacağım. İtibarımı kazanıp seni mahvedeceğim. İşe yaramazlar. Neden orada öylece duruyorsunuz? Sıradaki.
Hemen efendim.
Görünüşe bakılırsa her şey yolunda.
Bence bu yenilgi onu daha da güçlendirdi.
Pekala ama bir daha kaybederse bu sefer affetmem.
Çok haklısın. Dominators'ın akıbetini bu mücadele belirleyecek. Tabii kendi akıbetini de, öyle değil mi? Hı?
Harika. Hadi bakalım.
İşte bu. Mükemmeldi. Mükemmel bir fırlatıştı Leon. Bugün gerçekten de formundasın.
Şöyle yaptığınız 10 maçın 8'ini sen kazandın.
Tabii ki kazanacağım.
Esas maçından önce biraz alıştırma olsun diye sana bu kadar yumuşak davranıyorum.
<laughs> Yoksa kıskandın mı Şo?
Tabii ki kıskanmadım. Bu çok gereksiz olurdu.
Üçüncü maç için sana güveniyoruz.
Bana güveniyor musunuz siz? Bunun lafını bile etmeyin o zaman.
Ne oldu Leon?
Ha?
Estrella'nın en güçlüsü sensen neden takımda üçüncü sıradasın? Demek istediğim bu kadar iyiysen günün birinde elbet takımın birincisi sen olursun.
Ha? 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 Bundan sonraki turnuvada seni kesinlikle yeneceğim.
Ha?
Hazırlansan iyi edersin. Cin, bu senin için de geçerli.
Leon, hey! Ha? Ona yanlış bir şey mi söyledim acaba?
Gördüğün gibi Leon çok gururlu bir çocuk. Ona üçüncüsün demenin hakaretten hiçbir farkı yok.
Ama sence de bu çok garip değil mi? Aranızda hiçbir turnuvayı kazanamamış tek kişi Leon.
Neden acaba?
Nedenini mi merak ettin? Bu uzun bir hikaye.
Evet, onun kötü kötü bir alışkanlığı var.
Ha, bana nasıl üçüncü derler bunlar? O gün benim birinci olmam gerekirdi.
Dünya Şampiyonası'nın final maçındayız. Dünyanın en iyi iki oyuncusu Shaw ve Leon vazgeçecek gibi görünmüyorlar.
Sakın pes etme Pegasus.
Uçur onları Leon.
Leon üstün kuvvetiyle Pegasus'u havaya fırlatıyor ama Pegasus dayanıyor. Leon Pegasus'u yormaya çalışıyor. Pegasus burada ne kadar karşı gelebilecek?
Pegasus!
Ne oldu Şo? Daha şimdiden pes mi ediyorsun yoksa?
Hayır, henüz değil.
Ha?
Henüz değil. Ha. Pegasus'la güçlerimizi birleştirince senden daha güçlü oluyoruz. Saldır!
Aa! Aa! Tüm gücünü göster. Seni ezip geçeceğim. Saldır Leon. Ben artık eskisi gibi biri değilim.
Estrella ve Dominators ilk maçı kim kazanacak? Karar turnuvasının heyecan garantili 3. maçına hoş geldiniz.
Üçüncü maçta alınacak galibiyet sıradan bir galibiyet olmayacak. Maç sayısı olacak. Bu da karşı takım üzerinde daha da büyük bir baskı oluşturacak. Çünkü maç sayısını verdiklerinde bir daha kaybetme lüksleri olmayacak. Kısaca sıradaki galibiyet diğerlerinden çok daha değerli ve etkili olacak. Bu maç epey çekişmeli geçecek.
Baby Yaz'ın geleceğini belirleyecek karar turnuvasındayız.
Evet. İşte bu.
B köşesinde Estrella takımından Leon.
Başarabilirsin Leon.
Kaybedersen başın büyük dertte demektir.
Bu tezahüratın pek hoşuna gideceğini sanmıyorum Nicole.
W köşesinde ise Dominators takımından Jake yer alıyor.
Hadi Jack, onun canını oku.
Sana söylemiştim Leon. Bir dahaki karşılaşmamızda kaybedeceksin demiştim.
Sahi mi? Üzerinden o kadar uzun zaman geçmiş ki hatırlayamadım.
İntikamımı alacağım. Beni küçük düşürmenin karşılığını fazlasıyla ödettireceğim sana.
Pekala, karar turnuvasının 3. maçındayız işte ve karşınızda bu maçın sahası.
Bu da ne böyle?
İnanamıyorum. O nasıl bir saha öyle?
Vay canına! Bilgisayar bu maç için tamamen buzdan oluşan bir saha seçmiş. Buz sahasına hoş geldiniz.
Buzdan stadyum yapılabileceği kimin aklına gelirdi ki?
Bence bu stadyum Leon'un işine epey yarayabilir.
Nasıl olacakmış o?
Eğer zemin yumuşak olsaydı Jake'in Serpent'ı yerin altına girip sürünerek aşağıdan saldırabilirdi. Ama buzdan saha zemininde bunu asla yapamaz.
Yani kısacası rakip kendine has saldırı tekniğini kullanamaz.
Özellikle de Serpent denge tipi bir Beyblade olduğu için eğer dengesini arttıramazsa güç tipindeki Leon ona zor anlar yaşatabilir.
İşte bu maç bizimdir.
Umarım haklısındır. Hadi izleyip görelim.
Hazırlan. Gururumu zedelemenin bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Tamam, madem öyle bir daha zarar vermeyeyim o zaman. Tamamen paramparça edeyim.
Maç artık başlasın. Birlikte sayıyoruz millet. 3, 2, 1.
Hadi fırla! Saldır Leon!
Serpent, onu mahvet!
İlk saldırıda Leon Serpent'ı havaya fırlatmayı başardı.
Bir kez daha saldır Leon!
Leon Serpent'a üst üste saldırmaya başladı. Serpent karşı gelemiyor. Leon Serpent'ın her hareketini cezalandırıyor.
Daha güçlü Leon.
Tıpkı düşündüğümüz gibi görünüşe bakılırsa Serpent yer altından gidemiyor.
Leon, onu saha dışına atana kadar zorlamaya devam et.
Ondan neden şüphe ettim acaba? Ha? Peki onlar neden bu kadar rahat görünüyor? Benim bilmediğim neyi biliyorlar?
Leon çok güçlü. Serpent daha hiçbir şey yapamadan her şey sona mı erecek yoksa?
Hey! Sorun ne? Benden intikamını almayacak mısın bakalım?
Marşe?
Efendim? Ha, evet.
Serpent'ın ne kadar hasar aldığına bakar mısın?
Neden Jin?
Çabuk ol.
Amacın nedir Jin?
Aa, bu ne böyle?
Marşe.
Leon'un ona o kadar vurmasına rağmen Serpent neredeyse hiç hasar görmemiş. Hatta esas hasar gören Leon olmuş ama nasıl?
Neler oluyor? Leon ona çok defa vurdu ama.
<laughs> Sonunda fark ettin demek.
Ha? Bunun sebebi buz.
Buz mu?
Şimdi anladım. Leon'un saldırı gücü o sırada tekerlekleri buz üstünde kaydığı için azalıyor. Tıpkı ayağında patenler varken boks yapmak gibi.
Olamaz. Leon.
Bir dakika. Serpent'ın saldırıları Leon'a hasar vermese de aynının onun için geçerli olması gerekmez mi?
Merhaba. Sanırım artık karşı saldırıya geçebilirim. Serpent!
Şu an çok güçlü bir saldırı geldi. Leon Serpent tarafından feci bir saldırıya uğradı.
Ama nasıl?
Hey, neler oluyor Marşe? Serpent'ın saldırısı Leon'a zarar verebilirdi.
Aslında vermemesi lazımdı. Ah!
Ne oldu?
Çekirdeği sayesindeymiş. Yüzeyi tıpkı bir yılanınki gibi pullarla kaplı olduğu için yere yapışıyor ve kaymıyor.
Yani saha yine Dominators'a avantaj mı sağlamış oluyor?
Ha? Biliyordum.
Serpent'ın en güçlü noktası muhteşem çekirdeği. Buzdan yapılmış bir sahada bile sakin sularda yüzen bir yılan gibi hareket edebiliyor.
Buz üzerinde Serpent'ı kimse yenemez.
<laughs> Pekala, sıra sen pes edene kadar sana saldırmaya geldim.
Bakar mısınız işler nasıl da bir anda tam tersine dönüverdi. Serpent ara vermeden Leon'a saldırıyor.
Leon karşı saldırı.
Leon, yapabileceği hiçbir şey yok mu?
Nasıl hissettiğini anlayabiliyorum ama Serpent kaymazken Leon buz üzerinde kayıyor. Leon'a saldırıldığında çekirdeği kayıyor ve bir şekilde aldığı hasar azalsa bile işte o zaman...
Daha, o zaman işler bir defa daha tersine dönebilir.
Bundan hiç emin değilim.
Ha?
Jake durumu gerçekten çok iyi anlamış. Leon'la bilerek oynuyor. Onu bunca kişinin önünde küçük düşürüyor.
Bu çocuk çok fena.
<laughs> Güzel, çok güzel. Onu darmadağın et. Zehirli ısırık, Serpent!
Ne kadar kötü şeyler yapıyor.
Öylece durma sana. Elini çabuk tut ve bana saldır. Neden bunu yapamıyorsun? Yapsana. Bana karşı gelmediğinde çok sıkıcı oluyor. Bu yetmez. Kalbimde açtığın o korkunç yaranın acısını hafifletmeye yetmez. Birazdan Serpent'ın gerçek gücüyle tanışacaksın. Hazır ol şimdi. Hadi Serpent!
Leon!
<laughs> Kıvrıl. Evet kıvrıl. Güçsüzlüğünü hisset.
Pes ettiğimi düşünme. Kurtul ondan Leon.
Seni şaşkın. Ben de bunu yapmanı bekliyordum.
Bu da ne böyle?
Bunu hatırlıyorum. Leon'un Jake'i yendiği zaman yaptığı şey buydu.
Seni üzerimde kullandığın numarayla yenmeyeceğim. Özel hamle zehirli ısırık. Bunu sevdin mi bakalım?
Evet Leon.
Saldırıya dayandı. Leon Serpent'ın özel hamlesine dayanmayı başardı. İnanamıyorum.
Az kalsın yeniliyordu.
Görünüşe bakılırsa rakip buz üstünde kayarken kullandığı özel hamlenin gücü de epey düşüyor.
Olamaz. Ama yine de epey hasar vermiş olması gerekiyor.
Hey sen!
Ha?
Artık gerçekten kızdım dostum. Tüm gücünü göster. Seni ezip geçeceğim. Hadi saldır Leon.
Ha?
Hadi seni yeneceğim. Tüm gücünle saldır Leon.
Hayır olamaz. Kötü alışkanlığı bu işte.
Kötü alışkanlık mı?
Leon'un B ve Yağız'ının güç tipi olmasından kaynaklanıyor galiba. Öfkelendiğinde maçı vahşi ve acımasız bir şekilde bitirmeye çalışıyor.
Evet doğru. Bana da aynını yapmıştı.
Tüm gücünü göster. Seni mahvedeceğim. Saldır Leon. Maç burada bitiyor. Şo.
Yap şunu. Yana çekil Pegasus.
Olamaz, hayır.
Arkanı savunmasız bıraktın Leon. Saldır. Kanatlı atın ışık hızı.
Ve kazanan Show Tenma. Herkesi şaşırtıp maçın galibi oluyor.
İşte bu. Başardım.
Bu olamaz.
Eğer maçı bir güç gösterisi haline getirmeseydi, muhtemelen kazanan o olurdu.
Gerçekten içinde çok büyük bir güç var. Keşke öfkesini kontrol edebilse. Ha?
Bitir işini Leon.
Leon hava saldırısıyla karşı atağa geçti. Daha çok hava saldırısı yapıyor.
Saha dışına çıkacak.
Bu kadar gözü kara olmanın sonu iyi değil. Sakin ol Leon.
Ha! Ha!
Ha?
Bu hiç iyi değil Leon.
Sakinleşmek zorundasın.
Hayır durun. Şu an yaptığına bir bakın.
Ha?
Normal bir saldırıda Leon buzda kayıyor ve güç kaybediyor ama...
Hey!
Evet, Leon şu an son derece sakin.
Ha! Size söylemiştim. Bir dahaki sefere sizi kesinlikle alt edeceğim. Çünkü artık eskisi gibi değilim ben.
Hava saldırısı demek. Ama böyle yaparsan buzdan bir sahada kapışmanın ne manası kalır ki?
Maç sarpa sarmaya başladı.
Jake durumun farkında, öyle değil mi? Maçı kaybederse ne yapacağının yani.
Evet. Evet farkındayım. Saldır Serpent!
Şuraya bakın. Serpent maçı havaya taşıdı. İki Beyblade da havada kafa kafaya çarpışıyor.
Yeah!
Leon havadaki mücadeleyi kolayca kazandı. Bu sayede görmüş olduk ki güç tipi bir Beywheels'la havada çarpışmak pek de iyi bir fikir değil.
Serpent!
Şimdi ne oldu? Sorun ne? Çok bilmiş.
Benim zavallı Serpent'ım.
Maçı sonlandırma vakti geldi. Özel hamle. Aslanın Tayfun duvarı.
Leon'un özel hamlesi doğrudan Serpent'a isabet etti.
İşte bu. İşini bitirdi.
Olamaz. Bu maç kesinlikle böyle bitemez.
Serpent, hayır.
Durun, maç henüz bitmedi. Serpent hasar gördü ama hala hareket etmeye devam ediyor.
Ama neden? Buz her ne kadar gücümü azaltsa da bu kadar hava saldırısıyla işini çoktan bitirmiş olmam gerekir. Ha? Su mu? Sahanın buzu erimeye mi başladı yoksa? Özel hamlemin gücü bu yüzden azaldı. Bu durumda onu derhal saha dışına göndermeliyim.
Yanlış hareket olur.
Ha? Olamaz. Bu hiç iyi olmadı. Dur Leon.
Bunu başarırsam onu yenerim. Olamaz.
Leon bir buz kırığına saplandı.
Ha, buza saplandı.
Kıpırdasana, çık oradan Leon.
Kurtuldun mu yani? İşte bu işe yarayacak.
Vay canına! Saha yerle bir oldu.
Leon!
Peki kim kurtulmayı başardı? Leon buzun üzerinde hareketsiz bir şekilde duruyor. Serpent kurtulmuş. Hala hareket ediyor. Kazanan Dominators takımından Jake.
Ne?
Ne?
Bu imkansız.
Ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Kazanan ben oldum.
İnanılır gibi değil.
İşte bu.
Ha?
Olamaz. Leon kaybetti.
Leon!
Sanırım galibiyeti garantilemek için buzdan sahayı yerle bir etmek yedek planlarıydı.
Vay canına.
Demek öyle. Bana kalırsa Leon Serpent'a yenilmedi. Buzdan sahaya yenildi.
Jin?
Hayır olamaz. Hayır olamaz.
Maç sayısı Dominators takımının oluyor. Estrella takımının bir defa daha kaybetmek gibi bir lüksü yok artık.
Bey Wheels. Bey Wheels.